Evet, ne yapıyorsun Kemal sen?
Sakal tıraşı oluyorum.
Sakal tıraşı mı oluyorsun? Sakalların mı uzadı?
Evet.
Allah Allah. Hadi bakalım.
Azıcık uzamıştı, azıcık tıraşlamaya uzattım. Çok açayım. Sonra tahriş geçirecek diye bir krem süreceğim.
Tahriş mi oluyor?
Evet, tahriş oluyor. Başka jilete geçeyim diyorum. Çok para. Onu alamıyorum. 5000'den başlıyor. 5000'den başladığı için diğerlerini alamıyorum. Bunlar idare ediyor. Bunlar idare edip geçiriyorum işte. Zengin de değil.